5F sınıfımızın kurasıyla devam ediyoruz. 5F sınıfımız 26 kişi, 15 kız, 11 erkek öğrencimiz var. 95 ortalama üzerinde 4 erkek, 6 kız, 95-80 ortalamada 5 erkek, 7 kız, 80 ortalamanın altında 2 erkek, 3 kız öğrenci seçeceğiz. Kurayı çekmek için okulumuz rehber öğretmenimiz Fatma hocamız hazır. Şimdiden hayırlı olsun.
95 ve üzeri kız öğrencimiz Azra Üstündağ.
Hocam önce numarayı söyler misiniz?
416 Azra Üstündağ 96.08. 567 Dilara Nur Aydın 99.02. 926 Zeynep Karaca 98.9. 911 Tuğçe Dağlı 99.48. 566 Dila Eldem 97.05. Ve son öğrencimiz 591 Ecrin Yiğit 97.99.
Şimdi 4 erkek öğrenci hocam.
903 Sami Birol Kan Yılmaz 96.87. 899 Önder Eren Kozan 98.21. 865 Mehmet Tuna Kas 95.10. 733 Emirhan Enes Aynacı 96.52.
95-80 ortalama arasında hocam 5 erkek 7 de kız öğrenci seçeceğiz.
870 Melike Yıldırım 86.08. 922 Zehra Naz Ülger 92.13. 936 Yeşim Küçükçoban 93.52. 930 Zeynep Su Demiray 92.12. 5 miydi hocam?
Hocam 7 kız.
889 Nisa Bilgen 94.5.
848 Hedanur Göçmen 87.78. Kaç oldu?
7 oldu mu hocam?
2, 4, 6 oldu. Bir tane daha.
Bir tane daha.
934 Ecem Kılıç 89.49.
Evet, 5 erkek öğrenci hocam.
896 Ömer Efe Talay 91.29. 953 Utku Özel 89.30. 902 Sametcan İnal 90.63. 945 Utku Ertuğrul 87.76. 914 Umut Efe Çelik 85.91.
Evet hocam, şimdi 80 ortalama altı, 2 erkek, 3 de kız öğrenci seçeceğiz.
947 Züleyha Kaya 71.31. 862 Livana Göçen 67.15. 702 Emine Ecrin Cengiz 67.59.
2 de erkek öğrenci.
O zaman.
867 Melih Efe Buluş 77.72. 560 Çağan Çavdar 64.88.
Tamam. 5F sınıfımızın kura çekimini tamamladık. Sınıfımıza hayırlı olsun. Sınıf öğretmenimizi okul yönetiminden ya da okulumuzun internet sitesinden öğrenebilirsiniz.